Düşünüyorum.
E, o zaman çok çok iyi bir iş yapıyorsunuz. Bir an önce inşallah e, başlar da biz de izleriz.
İnşallah yani e,
E, bu aileye karşı saldırı şeklinde değerlendirme çok yerinde bir de değerlendirme, artık bu terör boyutlarında yani.
tabii saldırı değil, hücum. Yani aileye hücum, bunun adı o.
Hücum. Aile, altına hücumdan mülhem, aile hücum.
Aynen öyle.
Eyvallah. Ve Erdiş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya.
Ne olur Abdullah Avcı teknik direktör oldu milli takımın?
Hayırlı uğurlu olsun Abdullah Avcı. Biz de destekliyoruz.
İyi olur diyorsun. Ya kravatı ters takmışsın. Kravat, kravat.
Kravat.
Ters.
Böyle böyle işte bu kravatım böyle.
Kravat. Düzelt ya şunu.
Ya, reklamı sevmiyorum Salih Bey.
Efendim?
Reklamı sevmiyorum, böyle kalsın yani. Ama istiyorsa, çok istiyorsanız atayım yani.
Ha, <laughs> güzel. Ben he?
Hacı abi bu ne önündekiler ya? Şey, otlar motlar falan filan.
Bunlarla ilgili bir takım şeyler e, zerk edeceğiz programın ilerleyen dakikalarında. Bazı bir takım şeyler var.
Yalnız ondan önce bu, bu kravat benim kravatım değil miydi? Ben bunu bir, bir programda öğretim görevlisi, bir saniye, bir saniye ya, bir saniye. Bir öğretim görevlisi vardı, yani profesör, İnkılap Tarihi hocası. Ondan rica ettim alabilir miyim diye aldım. Geçen hafta torpido gözüne koymuştum, arabanın torpido gözünde. Beraber geldik. Sen <laughs> kleptomani mi var senin? Bu benim kravat değil mi? Şimdi görünce ya
Yürüttün mü kravat abi?
Ruhsatı nerede taşıyorsunuz siz?
kravat. Efendim?
Ruhsatı nerede taşıyorsunuz?
Ruhsat? Ruhsat? Na...
Ruhsat yani kravatı torpido gözündeyse ruhsat nerede?
<laughs> Ya hazır cevapmış arkadaş, bayağı hazır cevapmış arkadaş.
Abicim şimdi şurada tatsızlık olmasın. Bak ben buraya misafir geldim. Tabii misafir geldim. Şurada tatsızlık olmasın. Sen delikanlı gibi o kravatı yürüttüğünü söyle. Burada işi tatlıya bağlayalım.
Ya şimdi Hasan abi yani kravat kravata benzemez mi yani? Bu, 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 ben geçen hafta Ankara'ya gittim. Bir kravat buldum. Gördüm, beğendim böyle bir kravat.
Tamam kardeşim, helali hoş olsun. Bir şey demiyorum.
Yani
Aldım geldim yani.
Neyse. Şimdi hani dalardık sana da. <laughs> Dal.
E, kravat.
enteresan. Yani kravat kravat benzer mi derken, yani bilmiyorum, çok bulunan kravatlardan değil bu belki.
Ya şimdi şimdi siz, farz edin ki sizin bir arabanız var. Polo bir arabanız var. Marka söylemek doğru değil ama Kadıköy'de yürüyorsun.
Evet.
Bir kırmızı polo gördün. Senin arabaya benziyor. Ne yapacağız yani? Bu araba benim mi diyeceksiniz? Nasıl?
Ama plakası da aynı bak. Ya kuçu kuçun olsun senin, ne olacak kravat ya, ayıp et. Senden kıymetli mi ya? Ne var?
Yani
Abi o zaman kravata da plaka takalım yani.
ha yani farklı plak, kravatta plaka olmadığına göre diyorsun.
Kravata da plaka takılsın ki bu işten kurtulalım yani.
İstediğin kravatı yürütebilirsin torpidoda maşallah. Yani e, hayırlı uğurlu olsun. Yakıştı.
Güle güle tak abi, boş ver.
Yakıştı güzel yani.
Sana yakışır, ona yakışmaz. Bu gömleğe kravat gitmez.
Şimdi ben sabahtan beri dinliyorum sizi. Salih Bey, size bir şey soracağım.
Ne?
Bitkilerle ilgili bir... Şimdi bakın ben size Salih Bey diyorum.
Evet.
Niye? Sami Bey demiyorum. Selçuk da demiyorum. Salih Bey diyorum. Niye? Sizin isminiz Salih. Bunun da ismi Sarımsak. Buna bazıları